Jett Hoca'ya 2 dakika.
Devam et. Merhaba çocuklar, hazır mısınız? Bu konu çok dengeli. Hem de öyle böyle değil, tam denge ustası. N'olmuş bu kuvvetlere böyle? Bir cisme etki eden kuvvetlerin toplamı yani bileşkesi sıfırsa bu kuvvetler dengelenmiş kuvvetlerdir. Yani kimse kimseye baskın çıkamıyor. Herkes bari uzatmayayım modunda. Mesela masanın üstünde duran bir zeka küpü düşün. Ne sağa devriliyor ne sola. Olduğu yerde dimdik takılıyor. İşte dengelenmiş kuvvet bu. Duran cisimler için durum ne? Bir cisim zaten duruyorsa ve kuvvetler dengelenmişse o cisim çivi gibi çakılı kalır. Örnekler gelsin. Masada duran vazo. Kıpırdarsam kırılırım. Dalda duran elma. Newton daha gelmedi. Duvarda asılı saat. Kimse dokunmazsa hep orada. Pisa Kulesi. Yatıyor gibi ama devrilmiyor. Halat çekmede berabere kalan çocuklar. Dostluk kazansın. Peki ya hareket edenler? Hareket halindeki bir cisme de dengelenmiş kuvvet etki ederse o da aynı hızda, aynı şekilde devam eder. Yani ne hızlanır ne yavaşlar. Aynen devam der. İşte örnekler. Akrep ve yelkovan. Dön babam dön. Ay dünyanın etrafında. Bitmeyen bir turdayım. İp üstünde yürüyen akrobat. Düşersem alkışlar kesilir. Bisikletiyle sabit hızla giden çocuk. Ne hızlıyım ne yavaş. Tam kıvamındayım. Jett Hoca uyarıyor. Dengelenmiş kuvvetler bir cismi duruyorsa durdurur, hareket ediyorsa sabit hızla götürür. Hızlanmaz, yavaşlamaz, yön değiştirmez. Yani nasılsan öyle devam kuvveti bu. Süper bilgi zamanı. Uzayda süzülen astronotlar hareket halindeyken üzerlerine etki eden kuvvetler dengelendiği için durmazlar. Ta ki biri gelip herhangi bir kuvvet uygulayana kadar. Yani uzayda fren yok. Kuvvet sıfırsa yolculuk sonsuz. Evet çocuklar, bugünkü kuvvetli dersimizin de sonuna geldik. Duran durur, giden sabit hızla gider. Ama siz ne yaparsınız? Tabii ki Jett Hoca'yla bilgiyle uçar gidersiniz. Bir sonraki derste görüşene dek merakla kalın, güle oynaya öğrenin, jet hızında parlayın. Hoşça kalın.
Jett Hoca'ya 2 dakika.
Devam et.
Jett Hoca'ya 2 dakika. Jett Hoca'ya 2 dakika.